Gelen var sanki be abi.
Sevdim ben abi.
Sağımda var ama buraya mı buraya gibi görünüyor. Şimdiden evet evet var var var. Bayağı kişi mi gördüm ben?
Üç kişi gördüm şu an.
Üç mü?
Ama kıytırık bok paraşütleri var, haberiniz, haberiniz olsun.
Hangarlara doğru gidiyorum ha, haberiniz olsun.
Bunlardan korkacağım böyle parçalardan. Dışka görünüyorlar.
Dört, dört kişilermiş.
Orospuluk yapabiliyorlar ya.
Sağımda değil mi? O sağımdaki çok iyi iniyor da çok uzak inecek o biraz.
Soldaki amcık mavili iyi iniyor.
Sen yetişemedin mi?
Amına koyayım. Salim gene klasik yetişemedi.
Bak şurada mavili bir tane tek kalacak aramızda galiba. Şu amcıyı alalım.
İyi de diğerleri nerede? Bunların.
Sağa gitti.
Kanka sağda gördüm bir kişiyi.
Yok yok geliyorlar.
Solda lan üstünde lan ikisi de üstünde geliyorlar.
Üstümüzdeler, üstümüzdeler, üstümüzdeler.
Üstünde mi? Şu Zupan yazan yere dalıyor.
Mesela ma- oraya adam indi.
Oğlum dalıyorsun da adam da senin dibine in dalıyor ya.
Adam indi oraya.
Çok riskli bir kavga oluyor. Silah bulan sikecek adamı.
Buldu orospu çocuğu.
Dedim sana.
Abi ilk silah kar verdi. Olmaz.
Bana da S L R verdi. Çok ilginç. Otomatik yok otomatik. Otomatik yok.
Tek kilde ben otomatik silah bulduğum
Yardım.
Anasını sikeyim otomatik yok.
gibi geliyorum. Silahım yok. Geliyorum, geliyorum.
Diğerini de gördüm Özkan. Dikkat et.
Bekle gel. Geldim abi.
Biraz da otomatik var. Sahilde bir tanesi.
Geldi.
Sahilde.
Geldim bekle.
Ah be, artık bir tanesi kaldı. Yardım edin.
Tamam tamam. Geldim ben. Abi ne bir tanesi.
Abi üç tane düşürdüm.
Efe düşme. Düşersen biteriz.
Tamam. Molotov sisiniz falan bir şey var mı?
Hiç yok.
Ee, yok.
Mermi atabilirim ama.
Geldi Salim abi.
Salim oradan bassam mı abi?
Arka, arkalı onu aynen.
Nasıl yok ya? Efe çıkmasaydın tek. Bizi kaldıraydın birimizi. Silah var bizde.
Döneceğim. Özgür, kapıdan çekil. Kapıdan. Kim o kapıdan çekil?
Çıktım çıktım çıktım. Tamam bittiler.
Tamam bittiler. Bittiler.
Abi ben çok düşürdüm. üç kişi düşürdüm ben Cigo.
Last last.
üç üç kill verdi bana.
Ha gördüm işte o zaten kazandırdı bize.
Bende kask yoktu ya.
O bizi kazandı.
Kask olsa ben daha rahat al- oynayacaktım adamın üstüne de kaskım yok.
Alayını siktim lan.
Ben hiç algılayamadım. Nasıl vurdu beni oradan o ipne.
Biri palayla geldi üstüme, biliyor musun?
Bu arada adam, adam, adamın kaskına hiç sıkmadım.
E yok silah yok adamın.
Adamda da yelek yokmuş. Aldım kask üçünü.
Kit kit.
E, bende hiç yok abi. Abi ben bana ekstra M yirmi dört geldi Özkan.
Geliyor.
Özkan abi.
Hah.
Bize ilk silah M- M yirmi dört geldi bana ilk silah. Yoksa ben direkt gelecektim yanına.
Abi bana da şey geldi.
Bana da S L'er verdi.
M on altı A dört.
İstesen vermez. Arasan sniper'ı vermez.
<laughs>
Öyle göt bir oyun.
Vallahi M yirmi dört geldi kanka.
Ama iyi siktik ya. Tamam neyse siktir et.
Kar vardı bu arada ilk, ikinci girdiğim.
Aldım karı aldım.
İşaretledim şuralara bir yere.
Amına koyayım ya abi.
Ben de S L bak ya basmadı ya. Senin amına koyayım oyun gibi.
Güzeldi bu arada Özkan abi. Adamı yok et, parçalaman çok iyi oldu orada.
Aa, anasını siktim hepsini.
Ha, onları almasaydı öl- net ölmüştük.
Abi diyorum ya işte biz Can abiyle silah bulamadık. S L R şey bulduk M yirmi dört.
Ben S L'lerle gidiyorum ya adamın üstüne, böyle bir saçmalık yok. Silah çıkmadı.
Ben, ben de flash falan olsaydı ben o adamı hızlıca şey yapacaktım. Hiçbir şey yoktu.
Bak ben daha yeleği yeni buluyorum. Yelek de yokmuş bende. Aa şey geliyor.
Bir tane baloncuk mu?
Ee, balon uçağı geliyor. Balon uçağı bu. Net balon uçağı bu.
Ama ama kimse yok galiba içinde.
Kanka çok emin değilim biliyor musun?
Onu göremiyorum böyle. Böyle göremiyorsun. Bak havalanacak, bak havalanıyor.
Bence bu drop uçağıydı, az önceki balon uçağıydı.
Yo balon balon. Balon yükseliyor.
Balon uçağı. Net balon uçağı bu. Havalanıyor bak. Bak bak
Aynen.
Aa arkasına gidiyor gidiyor.
arkasında şey var. İpler var. Gördünüz mü?
Gördüm.
Gördüm.
Uçuyorlar. Kaç kişi bunlar? Üç. Bakın.
Oha lan.
Aa indi. Atladılar atladılar.
Atladı atladı.
Bize atladılar önümüze. Havada vurun, havada paraşütle.
Vurur vurur vurur.
Sağımdan birileri atıyor ya. Bana atmıyor ama sağdan da atan var. Üstümüz var. Üstümüzden atıyorlar ha şeylere, paraşütleri. Adamı gördüm. Bana deniyor.
Gördüm kayadaydı. Bir tane çok pis yedi.
Kafaya yedi bir tane. Aynen. O bakamaz kolay kolay. Diğeri deniyor.
Ben camdayım şu an bir tık.
Ben göremedim.
Diğerini göremedim ama.
Ben hiçbirini göremedim. Sesi, sesi duydum sadece.
Aynı kayada değil galiba. Aynı kayada olsa. Ha gitti, sağdaki kayaya gitti.
Gördüm.
Üçü de oraya gitti lan, aynı kayada.
Mücahit.
Ben göremiyorum bunları.
Aa, tepeye gitmedi.
Ha tamam.
Ben biraz sol tepeye açıldım biraz hafiften.
Sola açıldım abi. Yok, doksan tane kaldı. Dur. Şu adama vurduktan sonra atacağım.
Hadi.
Ay ay ay. Iskalamasam onu var ya. Yerim depiş.
Kaçıyorlar. Sağdan sağdan yukarı kaçıyorlar. Bir tane daha yedi.
Bir tane body, bir tane body shot.
Body shot yedi o.
Ben en solda açıldım abi.
Bunlar biraz korkak gibi geldi bana ya. Efe sana doğru oynuyorum.
Bir tane nak, bir tane nak aldım orada.
Biraz yaklaşalım. Yaklaşalım şunlara.
O ka- aldığım nak kayada ya. Diğerleri kayanın üstüne çıktı, haberiniz olsun.
Tamam ben yaklaşıyorum buradan. Oynayacağım onlara biraz.
Çok ileri oyna ileri oynamayacağım ya. Açı almaya çalışıyorum sadece.
Tamam ben oynuyorum ama.
Arkadaş sürünüyor ona.
Gün gelsin bakayım.
Bekle.
Diğeri nerede?
Sağdan gidiyorum ben de.
Oynuyor muyuz adamlara?
Oynuyorum ben sağdan oynuyorum.
Oynayalım ya, biri düştü. Bunlar biraz şey ya, low bunlar biraz.
Ben at.
Arkadan da atıyor ya Efe. Biri.
Duydum.
Efe biraz saklan. Efe saklan biraz.
Boom. Öldü.
Çok iyi.
Başka biri atıyor. Tutabilir misin Salim?
Ağaçta ağaçta.
Hop.
Sağdan da atıyorlar.
Candayım ama çok fena candayım. Nasıl candayım hiç bilmiyorum.
Aldım birini.
Hangisi düştü?
O karşıda sıkan aldım. Sen tut.
Kitim yok.
Adam.
Tamam normal oyuncu. Bu taraftaki normal oyuncu sağdaki.
Aldım. Aldım aldım. Çok açıkta durmayın.
Can abi oradan sıkıyor. Can abi.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Ben boşa mı geçtim buraya? Onu koyarak.
Bir tane aldı piçin evladı.
Çok iyi. Abi
Zıplıyor,
Sağdan geliyor.
bana
yüz yetmiş.
çok zıplıyor anasını siktim çocuğu.
keleşe döndürecek bunlar ya.
yüz yetmiş ağacın orada.
Berli'ye döndüm abi.
Çok az canı var. Orospu sözü var.
Sözlü ama
Hı.
o piç mi?
Hı hı. Bana görüşü yok, bana görüşü yok.
Seni kaldırabilir miyiz? Özkan sana geliyorum. Kıpraşıyorsun çok.
Çok fena sıkıyor.
Sözlü çuva iyi oyuncu ya.
Ee, tek sıkıntım can, canım yok.
Toparlan biraz.
Ben bandaj sarıyorum ya, şuna bak.
Kanka nerede?
Şu ağaçta sağa oynuyor.
Gördüm piç kursa. Senin düşmemen nasıl be?
Candayım.
Mermi bir şey falan yok ya.
Çok iyi de sözlü bak nerede? Yanıyor. Çok iyi.
Lan yanında.
Basın basın basın. Basın abi.
Low biri. One H P.
Çok güzel be.
Film geldi. Tek tabanca.
Bittiler.
Aa, tek tabanca.
Bit-, bittiler.
Bizim tek tabanca.
Kitim bitim yok, hiçbir şeyim yok.
Ben dokuz tane beş elli altı.
Yalnız molotofları var ya, övünme gibi olmasın ama içine soktum içine. İçinin amına soktum onların molotofları.
Aynen aynen çok yedi o.
O kadar söyleyeyim.
Gene döndüm silah.
Abi sen.
Abi zaten bir şey söyleyeyim mi? Ee, Salim orada birilerini kaybetmeden bu fight'ı alamazdık. Çok sıkıntıydı yani.
Bunlar çok iyi oyuncular bu arada ha. Sözlü çuva falan.
Salim abi namlu ucu yok ya, nasıl sekiyor gördün mü silah?
Arkadaşlar beş elli altıya ihtiyacım var ha.
O olabilir. Ya şuna, şuna çok vurdum ölmedi ya.
beş elli altı ben daha yeni toparlayabildim kendime.
iki yüz kırk tane var bende, ben atarım abi. One H P.
Yelek var mı hiç? Sıfır yoktur değil mi?
Kanka bende de gerek yok. Şu biraz daha yiyeceğini onu aldım.
altmışta oynayacağım ben.
Sıfırı kim bulmuş da biz alak ya.
Ee, seksen üç tane beş elli altım var.
Yok mu hiçbirinde?
iki yüz kırk tane var.
Çıkmadı mı?
Yok kanka.
iki yüz kırk, iki yüz kırk tane var. Ben atarım, ben atarım.
Efe şey bir de ne diyecektim sana?
Ee,
sekiz x diyen var mı sekiz x?
yok. altı var bende zaten.
Atıyorum sekiz x'e. Bende de altı var. Biraz beş elli altı Efe'den aldım bulutum.
Gel gel burada var.
Bereket versin.
Ee, yüz tane yakın var Salim abinin bütünde galiba.
Sende var mı şey Cihan?
Yani yüz kırka kırk, yüz seksen yani
Acil
Bende toplam
yeter gibi.
kurtarma lazım.
seksen tane var. Al yirmi tane bıraktım.
Al sana. Tamam yeter ya bunlar. Sağ üstümüz çok ses çıktı ha.
Evet sol alttan gidiyorum biraz.
Evlerde.
Eski yerimize gidiyorum biraz ya.
Evlere girme de. Evleri oynamasak mı ya? Bunlar evleri basarsa çok karambolde kapışıyor sonra.
beş elli altı burada var ha bu adamda.
Yok bende yeter, iki yüz yakın oldu.
Yani yüz altmış tane var şimdilik yeter ya.
Şu sınırlardan oynayalım ya şu şeyde.
İstersen bakalım ama sen bilirsin, fark etmez benim için.
Sınır hattına bakacağım ben sadece.
Ha, adam mı gördüm kayanın orada? Ölü lan o galiba.
Olabilir.
üç yüz elli beş. Adam mı ondan da emin değilim de.
Adam koşuyor.
Yok adam yok gibi.
Sayı.
Ha adam adam.
on beş on beş on beş. on beş.
Adam koşuyor orada.
on tarafa şimdi.
Gördüm.
İki kişiler. Of, aldım birini.
Bir tane daha var burada.
Koşanı mı aldın Efe?
Aynen, bir tane koşan sarılıyı aldım.
Kayada bir tane daha var. O ölü adamın olduğu kayada.
Düşen adamı çekemiyorum lan.
Ben.
Adamın süründüğü ağaçta, süründüğü ağaçta. Arkadaşı orada bak. Kaldıracak onu açıkta. Açıkta kal. Dur, kaldırmadan sıkma.
Biz kayadakini atıyoruz ya yanına büyük ihtimal.
Efe kaya mı düştü?
Yok,
Hayır.
Yok.
kayadaki onun
Kaya ayakta.
Kaya duruyor. Kaya duruyor.
arkadaşı. Onun iki kankisini aldım. Kaya ayakta, haberiniz olsun.
Kayaya bakıyorum da. Bakmıyor şu an. Oo kayayı vurdular sağ,
Oo, birini aldı kayayı. Aynen.
Tamam, öldü, benim killer geldi.
sağdan yedi.
Killer geldi benim.
Abi sollu gidelim, evlerimizin önünden bir tepeye çıkalım.
Soldan yedi o.
Şuradan bir evlerimizin önünden bir tepeye çıkalım. Nereye çıkabiliriz? Şuralara falan oynayalım. Ne dersiniz?
Allah Allah.
Yani zorlar oynarsak bu sağa çok gelecek. Sağ şu an alan dışı. Koşmak zorunda.
Nasıl yapacağız kanka peki?
Sağ alanı geçirmemeye çalışalım ama buradan geçirmemeye çalışalım. Üzerine gitmeyeceğiz. Bak buradan bunlar sınırı oynayacak, alanı oynayacaklar. Bak bu buradan gelecekler. Şu yoldan.
Tamam. Şimdi soldan yemezsek problem yok. Bakalım.
Çok açık gelirlerse sıkalım bunlara.
Tamam.
Bunları geçirmememiz lazım.
Sol, sol. Aa, geliyor biri. üç yüz elli beş.
Sayı.
üç yüz elli beş. Şu an şu ana yolda bak.
Görünmemeye çalış. Gö-
Mark ettiğim yeri gördünüz mü? İşaret attım.
Görüyor.
Görünmemeye çalış. Tamam biliyorum ben.
Orada orada. Tam işaret attığım yerde. Haberiniz olsun. Oradan koşuyor. Tepeye doğru.
He. Kayalara çıkıyor ha.
Sağ tepeye değil mi?
Sol tepe aynen şu bak, şu işaret attığım yere doğru çıkmaya çalışacak. Bence.
Abi bence bir yolun karşısında bir an önce atlasak mı? Şu karşı tepe nasıl ya?
Aa, adam karşıda karşıda. iki yüz seksen.
seksen mi?
Karşıda. Aynen. Bak çıktı.
Gördüm. O zıplıyor ki orası çocuğu.
Görüyor musunuz? Sallıyorum ben ki sol.
Ben hiç görmedim.
Bak tam Efe iki ağaç var ya karşıda. Karşı beyaz tepede iki ağaç var, onun arasındaydı.
Sola geçti. Sola geçti biraz.
Görüyorum görüyorum. Çıkıyor, şeye çıkıyor. Bizim bulunduğumuz
Solda hala.
Arka mı attı?
o sol atıyor.
O aşağı atıyor. Aşağı atıyor. iki yüz on. Groza da var orada. Dikkat edin.
üç yüz otuz atıyor.
Arkadan yiyeceğiz şimdi ya. iki yüz ondaki arkada.
Arka var arka arkadaşlar.
Grozalı piç sıkıntı yaratacak size.
Arkayı gördüm. iki yüz otuz.
Abi biraz daha aşağılar oynayalım. Gelin gelin aşağı aralarda kalacağız yoksa.
Pardon.
Oy! Yapma be!
Çok iyi be.
A- Geriye oynayalım. Geriye aynen. Arkaya bırak.
Geri oynayayım biraz ki. Alan verdi. Alan verdi.
Abi o pişleri basalım ya.
Basalım da sisliyor bak.
Smoke'lar geliyor. Smoke bana geldi lan.
Bombalar falan gelecek şimdi. Efe dikkat et. Kaldırıyordur büyük ihtimalle. Bomba attı. Otun çekti Efe.
Gördüm.
Evet. Pireti indirdin lan.
Yedi.
Scario. Şeyde. Çok iyi.
Üç düştü. Lastları kaldı.
Bir tanesi nerede bunların?
Kayanın arkasında bir kişi vardı.
Lastları. Onu nakladım.
Bu kaya.
Scario'yu bitirdim. Bu kayada bir tane adam nakladın mı sen?
Hayır bu kayayı nakladım. Abi bir tane daha var bir tane. Şu molotof attığım yerde olması lazım abi yanlış görmediysen. Attığım yere bakın.
Tamam.
Yanlış görmediysen.
Ben biraz sağla açılıyorum ki ona bakmak için.
Oradaysa yanıyordur zaten.
Ama burada çıkacak gibi hissediyorum ya.
Ya da ölüm havaya kalktı. Tam şey yapamadım ya.
Biri tepeden iniyor aşağı görüyorum.
Çok, çok uzak oynama kanka. Yakınımızı kontrol edelim.
Hayır hayır hayır. Hangar oynuyor bana değil.
Gördüm. Can abi sıktığını gördüm. Onu aldılar. Bakın abi yanlış görmüşüm ya.
Yalnız bizim de oynamamız lazım.
Ölünün şeyiymiş o. Ben şu adama kit alacağım.
Bir öne sarkıyorum ben altıncı aşama.
Geliyorum.
Geldim öne.
Yalnız çok büyük sıkıntılı önümüz. İnşallah bize bakmazlar.
Hoppa.
Full hangar ya.
Ha.
Bize mi at?
Soluma gelin. Sola taraf falan. Soluma gelin. Soluma. Soluma.
Özkan abinin sol tarafı çok iyi.
Tamam olur olur.
Efsane konu.
Olur olur. Çünkü daha çok adam var.
Adamı gördüm. üç yüz kırk beş sabit naklıyorum. Aldım.
Tamam.
Ee, kilini çekeceğim.
Hangar önü. Garajda var.
Kilini de çektim.
Garajı içi var. Önümdeki garaj.
Bir tane aldı. Bir tanesi.
Alan dışı ki burası.
Kayaya ben oynayacağım ya. Önümdeki kayalar.
Gördüm o adamı. Saldım.
Bir tanesini indirdim.
Çok iyi.
Tamam çok iyi.
Bir boost buldum. Oynayacağım.
Kaldırsana arkadaşını. Hadi.
Bekle kaldırmadan sıkma.
Hadi ne olursun. Hadi kaldır. Evet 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 geliyorsun.
Soldan geldi üç yüz yirmi.
Bir tür bir yöne daha sarkmalı ya.
Birini daha indirdim.
Bir yöne oynuyorum ben.
Adamlar benim burada arkadaşlar. Önümde kayadalar.
Solda mı? İki nak var abi.
İki nak var orada.
Şey hangarın içi dolu. Dikkat edin, hangarın içinde de var. Asist geldi bana.
Bir tane daha var orada. Kayada, kayada, üstünde kayada.
Abi çatışıyorlar. Şu, bir kişi, iki kaldı.
Kanka önünde kayada bir kişi var. Bak şu kaya, büyük kaya. Hangarın solundaki.
Adam arkada, adam arkada.
Hop adam var arkada bir yerde. Hop da çok iyi.
Çok iyi. E, Özkan'ı kaldır hemen, uzak adam. Diğer adam uzak.
Bekle.
Özkan'ı kaldır sen.
Can basmam lazım. Ama basamadım.
Efe orada basma, adam kayadan bakacak. Adam karşımızda kayada.
Geldim geldim.
Can. Pin koydum kanka.
Nakit çek.
Karşıda bir kişi kaldı. Karşı kaya. Dolaşmadıysa piç.
Tamam sisliyor, gelecek o.
Alan dışında galiba.
Gelecek o. Sike sike gelecek.
Sakin. Bir can toplayıp kaldıracağım ben.
Sen kaldır, ben ba- şey yapıyorum.
Bas ananı sikeyim. Bas orospu çocuğu. E o çıkmış oradan arkadaş, dikkat edin. Ha sağa geçti, sağa sağa. Canın yanına yakın oynayalım.
Ben çok avantajlıyım.
Bu buralarda garajdan buralar.
bir bir.
Bir bir az kaldı.
Bir yani ikisi. Dur dur, burada adam burada. Karşımdaki garajda. Çıktı. Oynuyor.
Alan
Çok iyi be. Çok güzel oyun.
Geri zeka alan dışı oyun oynuyor ya salak. <laughs> Güzel oyundu beyler.